Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ukrayna, Erdoğan tahıl anlaşmasının tekrar başlamasını sağlayabilir. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitro Kuleba, İtalyan Corriere della Sera gazetesine verdiği röportajda Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'na yönelik değerlendirmelerde bulundu. Bakan Kuleba, Erdoğan tahıl anlaşmasının yeniden başlamasını sağlayabilir mi sorusuna, evet, bence o bunu yapabilir. Türk diplomasisinin Ruslarla çalıştığını biliyoruz. Bu arada tahıl ve diğer ürünlerin Karadeniz'den geçmeden ihracatı için alternatif rotalar inşa ediyoruz yanıtını verdi. Ukrayna-Rusya savaşının küresel gıda fiyatları üzerindeki etkisini azaltmak için Birleşmiş Milletler, Rusya, Türkiye ve Ukrayna 22 Temmuz 2022'de İstanbul'da düzenlenen törende Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nı imzalamıştı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, süresi dolan anlaşmaya ilişkin 17 Temmuz'da yaptığı açıklamada Tahıl Koridoru Anlaşması fiilen son buldu, durduruldu. Rusya ilgili şartlar uygulanır uygulanmaz derhal tahıl anlaşmasına geri dönecek. Anlaşmanın Rusya ile ilgili kısmı yerine getirilmedi ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.